Evet, Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Ee, bu videoda yeni bir metin okuyacağız. Uzun bir aradan sonra okumalarımıza devam edeceğiz inşallah. Önümüzdeki e, zamanlarda ve önümüzdeki günlerde inşallah daha yoğun e, bir şekilde daha kapsamlı, yani farklı farklı metodlarla inşallah e, ders ve video çekmeye e, çalışacağım. Bugün bugünkü videomuzda Feyruzabadi e, tarihi şahsiyet hakkında ol, olacak. Bu video e, biraz daha e, yeni başlayanlar için değil de e, biraz da Arapçası iyi olanlara yönelik çekiyorum. E, metnin seviyesi de biraz e, ileri bir seviye. E, ben de inşallah videoda çok fazla yani böyle basit kelimeler üzerinden durmayacağım. E, elimden geldiğince az Türkçe konuşacağım. Daha çok Arapça ile anlatmaya çalışacağım inşallah. Ee, Bismillah diyerek e, başlıyoruz. El Feyruzabadi e, Abad biliyorsunuz Celalabad, İslamabad, Ahmedabad diye bir e, özellikle Fars bölgesinde kelimenin sonuna e, yani bir şehrin veya bir beldenin e, isminde ikinci kısmında bulunuyor. El Feyruzabadi adamın ismi veya lakabı. Sahibul Kamus. Kamus arkadaşlar sözlük demek. Kamusun sahibi. Tabi e, hâzer raculu ketebe kamusen muhimmen cidden. İsmuhu Kamusul Muhit. E, Arap diliyle ilgilenenler mutlaka bu ismi duymuşlardır. Muhit diye bir sözlük. Bu sözlüğün sahibi de bu şahsiyet. Şimdi ala rufufil mektebatil arabiyyeti. Rufuf cem'u kelimeti raf. Rufuf. Raflarında kütüphaneler, Arap kütüphanelerin raflarında var. Ne var? Testelki. Testelki, istelka, yestelki. Ee, uzanmak demek. Uzanmak. Nasıl, ne anlamda uzanmak? Tabi yere uzanmak, yatağın üzerinde uzanmak anlamında. Testelki siyarun azime. Siyarun azime. Ben niye seyrun demedim? Çünkü uzanıyor bir şey, seyir uzanıyor olamaz. Evet tabi yani siz ilk başta yani özellikle seviyesi çok iyi olmayanlar bu kelimelerde hareketsiz okumakta zorlanabilir. Ben elimden geldiğince püf noktaları söyleyeceğim. Testelki bir şeyler uzanıyor. Bir de kütüphanelerde uzanıyor. Raflarda uzanıyor. Yani okurken mutlaka bu şeyleri aklımızda bulundurarak okumak lazım.
Az önceki yani bir önceki kelimelerini de işleyerek, aklımızda işleyerek bir sonraki kelime okumaya çalışmamız gerekiyor. Aksi takdirde olmuyor. Yani sadece sesleri telaffuz ederek ilerlememeliyiz. Testelki siyer, siyer hikayeler, siret yani biyografiler. Siyerun azimetun, azimetun li ricalin izam. Peki bunu da niye doğru okudum? Çünkü rical kibar, ricalun sigar biliyorum. Bu da azim var burada. Bu da demek ki kebir gibi, azim gibi, kibarın, azimin çoğulu da kibar gibi izam oldu. Li ricalin izam. An sahibil kamusi uhaddisukum. Kamus sahibi hakkında uhaddisu konuşuyorum. Uhaddisuke seninle konuşuyorum. Uhaddisukum yani sizinle konuşuyorum. Veya size anlatıyorum demek. Anil Feyruzabadi. Feyruzabadi hakkında. Kıyl dendi. Kale dedi. Kıyl mebni lil meçhul. Yine az önceki birikimden dolayı bunu doğru okudum. Kıyl öyle deniyor, öyle anlatılıyor, öyle anlatıldı. Ne anlatıldı? Anhu hakkında ne anlatıldı? İnnehu kâne adimun nazir. Çok önemli iki tane sıfat müşebbe var. Adim, ademden geliyor. Adem zaten olmamak. Mesela veya yapmamak veya etmek olumsuz edat. Mesela hâzâ raculu adimun nazar desem bakmıyor. Adam kör. Hâzâ raculu adimur rahme. Bu adam hmm, merhametsiz. Hâzâ raculu adimul huluk. Ahlaksız için kullanabiliriz. Adem zaten idam kelimesi de buradan geliyor. Öyle kodlayabiliriz. İdam yok etme. İdam yok etmek. Adem e, fiili adim sıfat müşebbeh kebir, sagir, adim de gibi. Yani olmayan şeyi olmayan. Tamam. Bu adam neyin neyini yok? Yani merhametim yok, şeyim yok. Hayır. Naziri yok. Nazir ise arkadaşlar benzer veya rakip anlamında da olabilir. Veya akran da olabilir. Nazardan geliyor. Şimdi şöyle e, Nedim var, Sadik var, Nazir var. Bunlar üçü e, benzer bir kalıba sahip. E, ama Sadik seninle doğru konuşan, dürüst olan. Nedim seninle işte nedametini paylaşan. Nazir yani aynı e, karşı karşıya gelen Bakışan demeyeyim de ama karşı karşıya gelen denk demek, denk. Yani adimun nazir benzer olmayan, dengi olmayan. Kıyle innehu kâne adimun naziri fi zamanihi. Zamanında, kendi zamanında benzeri olmayan, dengi yoktur. Yoktur. Tabi nedir? Nazmen ve nesran. Nazmen temizdir. Yani nazım anlamında ve nesr anlamında biliyorsunuz nazım işte manzum metinler öğretmek. Nesr işte men, mensur. Nazım yani manzum demek kafiyeli, e, aruzlu. Nesr ise normal düz edebi metin. İşte bu iki şey açısından temizdir bunlar dediğim gibi. Bil farisiyeti ve bil arabiyet. Hem Farsçada hem Arapçada benzersiz, denki olmayan işte nazım ve e, nefir açısından. Vakil ve dendi ki kâne ayeten fil hifzi vel ittila'i ve tasnif. Şimdi ayet demek, ayet hem delil anlamında hem de e, herkesin bildiği, herkesin görebildiği, hiç kimsenin inkar edemediği şey demek. E, ayetullah deniyor bazı kişilere. Allah'ın ayeti. Yani bu Allah'tan gelen bir şey anlamında. Bir de bu anlamı var mesela. Kâne ayeten fil hifz. Bu adam ezberlemek konusunda bir ayettir. Yani hiç kimsenin inkar edemeyeceği derecede. Fil hifzi vel ittila. İttila e, her şeye hakim, her şeye vakıf olmak. İttila, muttali olmak. Yani it, muttali, ittila yapmak, ittila, mutala yapmak anlamında. Ama bu adam muttali, yani bu adamın gözü her yere varmış. Göz anlamında, bakmak anlamında ittila kullanıyoruz. Ve tasnif ise arkadaşlar, tasnif kelimesi hem sannefe yusannifu sınıflandırmak, kategorize etmek. Mesela son zamanda duyduğumuz bir haber var. İşte e, ezalet el vilayetül muttahide tasnife heyeti tahrir Şam fi kaimetil irhab. İşte terör listesinin tasnifi. Yani A B D e, Heyetü Tahrir Şam'ı öyle sınıflandırmıştı. Yani öyle kategorize etmişti. Bu sınıflandırma var. Zaten sınıf kelimesi Türkçe'de kullanılıyor. Kategori anlamında. Sannefe yusannifu. Mesela e, yusannefu hâzel hayvan. Bu hayvan tasnif ediliyor. Ne tasnif ediliyor? Min ahtaril hayvanat. En tehlikeli hayvanlardan biri tasnif ediliyor. Bu anlamda kullanabiliriz. Türkçe'de de bu anlamda kullanılıyor. Bir de buradaki kullanılan anlam ise kitap yazma ve kitap e, E, kitapçılık yapmak, kitapları e, kitaplar e, bilmek anlamında veya e, kitapları yazmak konusuna da, da tasnif deniyor ki musannif diye bir kelime var Osmanlıca'da. O da müellif gibi, yani ki, kitap telif eden, kitabı e, tasnif eden diyoruz, aynı şekilde eş anlamlı olarak kullanılıyor. Fakat kâne yahfazu kulle leyletin mi'etey satr. Fakat fe bu fe istinafiye açıklama yapıyor. Bu adam ezberliyordu her gece iki yüz satır, mi'etey satır ezberliyordu. Şimdi Muhammed bin Yakub Mecduddin Şirazi Feyruzi Abadi. Muhammed bin Yakub, sonra lakabı geliyor Mecduddin Eşşirazi, Şirazi, Şiraz'da doğduğu için El Feyruzabadi, o da bir e, ismi mensup. Nesebehu kesirun minel hunudi ileyhim. Hunud, cemü kelimeti Hint, Hindi yani Hunud. Birçok Hintli kendine veya kendilerine nispet ettiler. Fezamu, zaame iddia etmek. İddia etmek. Fezamu bi ennehu min Feyruzabad fil Hind. Hint'teki Feyruzabad'dan olduğunu iddia ettiler. Lakinne el Feyruzabadi Farisiyun. Ama bu Feyruzabadi denen adam Farisi. Min mevalidi Şiraz. Ame tis'atin ve işrine ve seb'amiyetin lil hicra. Şiraz'ın doğumdu. Mevalid. Mevlud. Mevlud demek doğum. Doğmuş yani. Mevalid doğanlardan. Doğanlardan. Min mevalid doğanlardan. Hangi neyin doğanları? Şiraz'ın doğanlarından. Tabii kırk bir çeviri oldu ama Türkçe'ye göre biz farklı bir şey yaparız. Ama tisatin ve işrine ve seb'umiye tersten yazılmış bir tarih. İşte yedi yüz yirmi dokuz. Hicra, hicretin yedi yüz yirmi dokuz yılında. Ve kâne yuvakki'u bismi sıddîkî. Ne mana yuvakki'u? Tevki yapmak, tevki etmek, vakka'a yuvakki'u, imza atmak. İmza atmak demek. Tabi eskiden imza mı var? Yani vardı. Herkesin bir imzası var. İmzası yoksa da böyle yüzükle e, kitabın sonunda veya işte eserin sonunda bir kendi kendine has bir iz, e, izi vardı her alimin, her yazarı. Kâne yuvakki'u bismi sıddîkî.
Nasiben nefsehu ev masuben ila Ebi Bekir Sıddık. Vallahu alem. Kend, yani imzasını atarken Es-Sıddiki diye imza atar. Nasiben nefsehu, nefsini nispet ederek nereye? İlâ men, ila Ebi Bekir Sıddık. Vallahu alem. Allah bilir. Munzu nu'umeti azfarihi, bu bir deyim. Yani küçüklüğünden beri. Affar, cem'u dıfır, tırnak. Nu'ume, ince, naim, ince demek. Veya yumuşak. Munzu nu'umeti azfarihi, çocukluğundan beri. Ahadel lugate vel edebe an validihi. Lugatı yani dili ve edebi, edebiyat demek burada. Babasından aldı, öğrendi. Ve hafizal Kur'ane fi sinnin mübekkira. Ve Kur'an'ı erken bir yaşta, sin yaş demek. Hem burada yaş, sin de yaş. Yani diş de yaş, sin de yaş. Zaten dişlerle e, ömürle bir ilişki vardı. Özellikle eskiden çok ilişkiliydi bu. Ve bera'a fi fununil hattı. Ve hat yani hüsnü hat sanatlarında funun bu arada fen demek. Ee, işte fizik, kimya, matematik değil de sanat alanlara fen deniyor. Bera'a fi fununil hattı, hat sanatında bara'a. Bera'a demek e, becerili oldu, becerikli oldu. Bari becerikli demek. Bera'a yebra'u mazi mudari. فأرسله أبوه إلى خير أساتذة وعلماء شيراز. Babası gönderdi nereye? Hayri esatizeti. Hocaların en hayırlısı ve alimler, ulema, alimlerin, Şiraz'ın hocaları ve ulemanın en hayırlısına gönderdi. Ve şerrakal Feyruzabadi fi talebil ilmi ve arfab. Şerraka doğuya gitti, doğuyu kastetti. Ve garrabe batıya yöneldi, batıladı, batıya gitti. Ne der? Nerede? Fi talebil ilm, ilim talebinde, yani doğu batı bırakmadı. فَمَا بَيْنَ الْعِرَاقِ وَمَصْرَ وَمِصْرَ وَالشَّامِ اِلَى بِلَادِ الرُّومِ وَالْهِنْدِ وَالْيَمَنِ. İşte Irak, Mısır, Şam arasında ta Bilad-ı Rum, Rum biladına ve Hint ve Yemen'e kadar. Haythu Yemen tabi. Haythu kânel mustakarru hatta vefati. Yemen'de ne yaptı? İstakarra, müstakar, istikrar etmek, kalmak, kalıcı olmak, sabit olmak, düzen kurmak, istikrar. Mustakar. Mustakar ismi mekan, burada istikrar etti demek. Orta istikrar edilişi oldu. Hatta vefatihi, öle, ölümüne kadar. وَقَدْ بَلَغَ مِنْ حِرْصِهِ عَلَى مُلَازَمَةِ الْكُتُبِ.
Belaga ulaştı. Tabi manevi anlamda da olabilir. Min hırsihi hırsından. Neyin, neyine hırsı? Mülazemetil kutub. Lazeme yulazimu biriyle lazım olmak ama tabi mülazemetil kutub deyince mülazemeti sadik onunla her zaman olmak. O nerede ben orada demek. Aynı zamanda mülazim e, orduda bir e, rütbe. Şeyi takip eden yardımcı gibi. Yani nereye giderse gider, giden, nereye gidersem giden kişiye mülazim deriz. Bu adam neye mülazemet yaptı? Kitapları. Kâne lâ yusafiru illa ve tashabuhu iddetu ahmâli minha. Adam yolculuk yapmıyordu ancak şeyle beraber yolculuk yapardı. Kitaplardan iddetu ahmal birçok ahmal cema kelimesi hemil, hemil demek yük, yük pardon yük. Birçok yükü ile birlikte ancak yolculuk yapardı. Bu bir üslup. Mesela Muhammed la ye'kulu ta'am illa ma'şşay. Muhammed yemek yemiyor illa ma'şşay. Çayla beraber hariç değil, böyle çevirmiyor. Muhammed sadece çay, e, Muhammed çay olmadan yemez anlamında. Bu adam la yusafiru illa ve tashabuhu iddetu ahmali minha. Kitap olmadan yolculuk yapmaz. Tamam. Sümme yu'iduha ma'hu idâ ad. Sümme yu'iduha. Geri iade ediyor. Yani geri alıyor. Geri götürüyor. Nereye? Ma'hu. Onunla, onunla birlikte idâ ad döndüğünde. İzâ ad dönerse ama döndüğünde demek istiyorlar yani. Mesela İzâ ci'te ahdiril me. Gelirsen su getir. Ahdiril me izâ ci'te. Getir yani gelince, geldiğinde, gelirsen tabii geldiğinde su getir. Tamam. Tealleme el-Feyruzabadi ala ekter min mi'etin min kibaril ulemâi vel kurrâi vel müfessirîne vel lugaviyyin. Bu Feyruzabadi denen alim teallem öğrendi. Ne üzerinde ve yani kimin üzerinde? Ekter min mi'etin min kibaril ulema. Ulemanın kibarlarından, büyük ulemalardan ve kurra ok- okuma yapan, kurra demek Kur'an okuyucular. Cema kelimesi kari, kurra. Vel müfessiri, müfessirler, tefsir eden, fessere, yüfessiru, müfessir. Vel lugaviyin, dilciler, dil bilimciler üzerinden yüz kişiden fazladan ilim aldı diyoruz. Tealleme ala ekser. Ala, tealleme ala çok kullanılırdı. Özellikle klasik metinlerde. Evet arkadaşlar, buraya kadar yeter. E, metnin kalanını başka bir videoda inşallah bu okuruz. O zamana kadar hoşça kalın. E, görüşmek üzere inşallah.